Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. EOS Pro uygulaması hakkında sizlere bir takım anlatmak istediğim bazı şeyler var arkadaşlar. EOS Pro ile günde 3 dolardan, minimum 3 dolardan 100 dolar yatırmak şartıyla arkadaşlar 3 dolardan 15 dolara kadar ilk etapta para kazanma şansınız var. Altınıza üye bulduğunuz sürece arkadaşlar para kazanma olasılığınız her gün artıyor. Mesela aktivite bazı şeyler var arkadaşlar. Onları tamamlarsanız, mesela siz üye oldunuz. Sistem otomatik size 3 dolar tanımlıyor. Bakiyenizde 3 dolar oluyor. Fakat bu 3 dolarla hiçbir işlem yapılmıyor. Kripto borsası olan arkadaşlar Binance, BTC Türk, Paribu, Gate.io borsası, MXC borsası hiçbirini fark etmiyor arkadaşlar. Hangisinde dolar hesabınız varsa Tether transfer yapıyorsunuz EOS Pro uygulamasına. Arkadaşlar 1 dolar transferde kesinti yapıyor. O yüzden net 100 dolar bakiyeniz olması lazım. O yüzden 101, 102 dolar yazmanız lazım ki kesintiyle beraber hesabınızda 100 dolar net olması lazım. Yoksa bazı bu aktivitelerden, bu bonuslardan yararlanamıyorsunuz. Hesap açtıktan sonra para yatırıyorsunuz. 105 dolar yazın siz, garanti olsun. Diyelim 105 dolar yatırdınız. 1 dolar kesti, 104 olarak hesabınıza geçer. 3 dolar da tanımlandığı için 107 dolarla bakiyeniz olur ve işlem yapma hakkını elde edersiniz. Günde şöyle göstereyim. Günde başlatmak yazıyor, görüyorsunuz burada. 7'de 7. Siz ilk başlayanlar için 6 operasyonunuz oluyor arkadaşlar. Şurada göstereyim hemen. <clears throat> VIP 1'den başlayacaksınız. Ben VIP 2'de olduğum için 7'deyim. VIP 1'den başlayacaksınız. Günde 6 tane operasyon yapma hakkınız olacak. 6 kez yani şu başlatmak butonuna basacaksınız. Bir işlem 5 dakika sürüyor. Yani yarım saatte işlemi bitirebilirsiniz. İsterse 24 saate yayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar EOS Pro uygulaması nedir? EOS Pro uygulaması ne iş yapar? Arkadaşlar bir coin borsalar arasında fiyat farklılıkları olur. Atıyorum bir Ethereum fiyatı, şu anda bilmiyorum Ethereum kaç dolarda da farazi konuşuyorum rakamı şimdi. 1110 dolar diyelim Binance borsasında. MXC borsasında 1125 dolar.
En düşük hangi borsadaysa yazılım buluyor. En yüksek borsada satıyor onu arkadaşlar. Arbitraj diyorlar bu farka. Sistem